Aa bak şimdi geç şuraya. Tam şuradan yakala bunu.
Böyle yandan yakala da benekleri göz.
Hah.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Zülfikar arkadaşımız bugün Ankara'nın meşhur kuşlarından gene getirdi sağ olsun.
Cümleten selamünaleyküm.
Bize bakalım ne getirmiş.
Valla kuşlarımızı e, matbaa grubuna getirdik komple. E, Ankara'nın meşhur matbaa denilen kuşları. Yine Ümit kardeşime layık gördüm. Bu kuşlar da benim ortak koleksiyon beslediğimiz bir abimizin kuşlarıydı.
Eyvallah.
Bendeydi. Görevini altı aydır da kuşlar bende. Ben emek verdim. Abimden de müsaade istedim. Kuşları sahiplendireceğim dedim. Haberin olsun dedim. Tamam kardeşim dedi. Kuşları da Ümit kardeşime getirdim. Kuşlar birebir orijinal matbaa dediğimiz işte boz dumanlı benekliler, takkallar. Şöyle bir erkek. Kuşları tüyden dolayı bu kuş şu an havada yirmi yedi yirmi sekiz taklayla havada gidiyor.
Hacım bu erkek uçtu mu?
Kanatlar hep üçe dörde düştü, kestim. Atmaca da izin vermediği için bana bu kuşları hep kesmek zorunda kaldım. Bu kuşlar Ankara iyi tanır. Bu kuşları iyi bilir. Bu kuşlar benekli takkallar, forforlar diye bilinen kuşlar. Bu da dişi damızlıklar. Dişim çok iyi üçlü oynadı. O da atmacanın şeyine, maruzuna kaldıydı. Öyle kestik. Yarası beresi yok. Bu da onun eşi erkeği. Bu da onlardan çıkma yine bir hazır erkek. Bir gece kondu boyundan alıp da yirmi yedi yirmi sekiz taklalarına kadar bu kuşun da başladığını gördüm. Kestim. Şu an kanatlarını kendi kendine attı, dizmeye başladı. Bir tane de yine öyle orijinal boz duman, şey, dumanlı yavru bebe. Bir tane içlerinde kırık var. Babaları matbaa, anneleri benim kendi kemersiz diye nitelendirdiğim kuşlarım. Bu kuş da bir saat falan havada kalıyor. Hazır bir erkek. Hazır bir erkek. Alan uçurur. İyi kuş uçurur. İyi takip etsinler bu kuşu. Kırık. Bir tek matbaalar kırığı olarak, yani bizim tabirimizce kırık yani. Erkekler matbaadan, dişi benim kendi kuşlarımdan. Şu yedisi de bir matbaa, birebir Metin Baltacı denilen ya da matbaayı besleyen abilerimizin kuşlarından.
Evet.
Ustalarımızın kuşlarından. Her kümeste var. Bende de olduğu gibi, bizde de olduğu gibi mevcut. Alanda iyi kuşlar alacak. Bilginiz olsun. Yanlış anlamayın. Daha aile dostumuz, sabahtan beri onu konuşuyoruz. Biz bir tane kuş istiyoruz Metin abiden, yeri görüyor bize beş bin lira on bin lira para çekiyor. O kadar da net değil. Dost olduğumuz halde. Şu benekli gruplardan alanlar, düzlerden alanlar gerçekten kuş alın, onu bilin arkadaşlar. Bir tek şu kuşumuz kırık, dumanlı kırık, gerisi birebir orijinal Baltacı Paşa dediğimiz kuşlarımız. Kuşlarımız burada. Alan iyi kuşlar alır. Kardeşimize geçmiştir.
Allah razı olsun.
Değerlendiren iyi kuş alacak. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar cumartesi günü Allah fırsat verirse bunlardan çıkartacağız. Zülfikar arkadaşımızın dediği gibi üç tane kanadını kesip başlatmış olduğu var. dört tane. Bir tane hazır var, bir çifte damızlık var. Kuşlar Kendi kimliği üstünde arkadaşlar. Bak yanaştır abi biraz daha şöyle bak.
Aynen öyle. Kuyrukları on üç, on üç, on beş, on iki.
Evet.
on iki on beş arasında kuşların kuyruk şeyleri var. Daha da tüydeler. E, tüydeler bak, hepsi kanatlarını, kuyruklarını hep attı. Tüyler de çok güzel girdiler. Daha filiz filiz paçaları geliyordur bakın.
Evet, genç kuşları.
Yani paçaları falan hep geliyor daha kuşların. Bak kendi kendine hep diziyor kuşlar.
on altı, on üç, on dört.
Sağlıklı.
Cumartesi günü akşam Allah fırsat verirse dokuz buçukta görüşmek üzere beyler.
Kuşlar alan kazanır arkadaşlar. Şimdiden Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun.